Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi dört Eylül ayında astrolojik olayların ve gezegen hareketlerinin yorumlarına başlayabiliriz. iki Eylül Pazartesi Merkür Şiron üçgeni. Bu açı zihinsel iyileşme ve kendini ifade etme konularında şifa getirir. Boğa burcunda kişisel değerlerinizi ve güvenlik hissinizi yeniden değerlendirerek geçmişte yaşadığınız zorluklardan ders çıkarmanın zamanı olduğunu hatırlatır. İletişimde daha cesur olabilir ve duygusal yaralarınızla yüzleşebilirsiniz. Ve dört Eylül Çarşamba Venüs-Lilith kavuşumu, ayrı zamanda Venüs Kuzey Düğüm karşıt açısı ve Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişiyle karşılayacak bize. Venüs, Boğa'nın yönetici gezegeni olduğundan bu açı ilişkilerde gizli arzuları ve bağımsızlık ihtiyacını öne çıkaracaktır. Derin duygusal bağlar kurmak ya da ilişkilere meydan okumak söz konusu olabilir. Mars Yengeç'teyken ise iletişimde dikkatli, e, davranmanızın, duygusal patlamalara kapılmamalısınız yönünde uyarıları olur. yedi Eylül Cumartesi Merkür Uranüs kare açıda olacak. Bu açı beklenmedik haberler ve ani kararlarla boğanın sabrını zorlayabilir. Planlarınızda ani değişiklikler yapabilirsiniz ve bu da sizi şaşırtabilir. Olası bir aksaklığa hazırlıklı olmaksa en iyi fikir olacaktır sizin için. Ve sekiz Eylül Pazar Güneş Satürn karşıt açıda olacak. Güneş ve Satürn'ün karşıtlığı kariyer ve sorumluluklar konusunda baskı yaratabilir. Boğa burcu için iş hayatında disiplinli olmanız gerekse de otorite figürleriyle çatışmalar yaşayabileceğinizi, bu sebepten de sabırlı olmanın bugün itibariyle bu dönem önemli olduğunu bize vurgular. dokuz Eylül Pazartesi Merkür Başak Burcu'na geçiş yapacak. Merkür'ün Başak Burcu'na geçişi Boğa için detaylara odaklanmayı ve pratik çözümler üretmeyi kolaylaştıracaktır. Zihinsel yeteneklerinizin arttığını hissedebilir ve iş hayatında verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. on iki Eylül Perşembe Güneş Jüpiter kare açısı ve Merkür Mars sekstil açısı bizi karşılıyor olacak. Güneş ve Jüpiter'in karesi abartılı beklentilere ve kibre dikkat çeker. Fazla risk almadığınızdan emin olmanız gerektiğini söyler. Merkür Mars sekstili ise iletişim ve aksiyonu uyumlu, uyumlu hale getirecektir. Fikirlerinizi hızlıca harekete geçirebilir, etkili sonuçlar elde edebilirsiniz. on beş Eylül Pazar Venüs Jüpiter üçgen açıda olacak. Boğa burcu için romantik ve maddi fırsatlarında artacağı bir dönem başlıyor. İlişkilerde şanslı bir döneme gireceksiniz ve finansal yatırımlarda da kazanç sağlayabileceksiniz. Kendinizi şımartmak için uygun bir zaman olduğunu ve bu zamanın başladığını söyleyebiliriz.
on altı Eylül Pazartesi Venüs Şiron ile karşıt açıda olacak. İlişkilerde duygusal yaraların ortaya çıkabileceğini gösterir. Geçmişteki duygusal travmalar tekrar gündeme gelebilir. Bugün itibariyle bu dönem ilişkilerde dengeyi bulmak için içsel bir şifalanma sürecinden geçmeniz gerekebilir. on sekiz Eylül Çarşamba Dolunay Balık burcunda gerçekleşecek ve Merkür Satürn karşıt açıda olacak. Dolunay Boğa burcu için çevre ve arkadaşlık ilişkilerinde tamamlanma veya sonlanma anlamını getirecektir. Merkür'ün Satürn karşıtı ise iletişimde ciddi ve ağır bir hava yaratır. Sorumluluklarınızla ilgili önemli konuşmalar yapabilirsiniz. on dokuz Eylül Perşembe Güneş-Uranüs üçgen açısı olacak. Bu açı özgürlük arayışınızı ve bireysel ifadenizi destekleyecektir. Sürpriz ve ani gelişmelerle yeniliklere açık olmanız Boğa burcu için faydalı olacaktır. Yaratıcı projelerde sıra dışı fikirler doğabilir. yirmi Eylül Cuma Mars-Lilith kare açısı gerçekleşecek. Bu içsel çatışmalar ve bastırılmış öfkeyle başa çıkmanın zorunluluğunu getirecektir. Boğa burcu bugün duygularını kontrol etmeye ve çevresine yansıtmamaya özen göstermelidir. yirmi bir Eylül Cumartesi Güneş Neptün karşıt açısı ve Merkür Jüpiter kare açısı bizi karşılayacak. Neptün Güneş karşıtı belirsizlikleri ve aldanma riskini dikkate sunar. Boğa burcu özellikle iş ve maddi konularda gerçekçi olmalıdır uyarısını verir. Merkür Jüpiter karesi de iletişimde aşırı iyimserlik ve dikkat eksikliğine neden olabileceğini dikkatli olmanız gerektiğini söyler. yirmi iki Eylül Pazar Güneş Plüto üçgen açısı, Venüs Plüto kare açısı ve Güneş'in Terazi burcuna geçişi gerçekleşecek. Güneş Plüto üçgeni Boğa burcu için dönüşüm ve güçlenme fırsatını getirirken Venüs Plüto karesi de ilişkilerde kıskançlık ve manipülasyona dikkat çeker. Güneş'in teraziye geçişi ise ilişkilerde ve işbirliklerinde denge arayışının ön plana çıkacağını gösterir. yirmi üç Eylül Pazartesi Venüs Akrep burcuna geçecek. Venüs Akrep burcu geçişi yaptığında Boğa burcu için ilişkilerde daha derin ve tutkulu bir dönem başlar. Ancak duygusal yoğunluk ve sahiplenme isteğiniz de artabilir. yirmi dört Eylül Salı Merkür Uranüs üçgen açısı gerçekleşecek. Bu açı Boğa burcuna yenilikçi fikirler ve hızlı iletişim imkanı verecektir. Zihinsel anlamda daha açık ve yaratıcı olabileceğiniz bir döneme girdiğinizi size söyleyecektir. yirmi altı Eylül Perşembe Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak. Bu geçiş Boğa için iletişimde diplomasi ve dengeyi önemsemenin zamanı olduğunu söyler. İşbirliği ve uzlaşma bu süreçte daha ön planda olabilir. yirmi dokuz Eylül Pazar Güneş Kuzey Düğüm karşıt açısı, Merkür Kuzey Düğüm karşıt açısı gerçekleşecek. Bu karşıtlıklar Boğa burcu için geleceğe yönelik hedeflerle ilgili zorlayıcı deneyimler getirebilir. Yön değiştirmek ve yolunuzu yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir.
Ve otuz Eylül Pazartesi günü Güneş-Merkür kavuşumu gerçekleşecek ve Mars-Satürn arasında üçgen açı olacak. Güneş-Merkür kavuşumu zihinsel berraklığı getirecektir. İş ve kişisel projelerinizde netleşmeler başlayacaktır. Mars-Satürn üçgeni ise Boğa burcu için sabır ve disiplinle ilerlemenin başarıya ulaşacağını gösterecektir size. Bu ay Boğa burcu özellikle finansal ve ilişkisel konularda dikkat etmeli ve ani kararlar almaktan kaçınmalıdır. Şimdiden hepinize iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.